Farana bandata.
Supnia.
Nasupnia. Tabaran shayu guarpatikala.
Guarpati.
Shrash! Uhai guarpati. Ubargua shayu tushidaha. Usai tiyudi yaugadaha. Guarpati. Faran habandata. Kubalsan guarha banda magata. Ulaukawal waida walkwaswang. Aiwa si bargua shayu. Tushidaha magata.
Buraya gidip bir tane kurt bulacağız ve o kurtu ehlileştireceğiz. Yani o kurtu e, şey yapacağız. Evcilleştireceğiz. Öyle tahmin ediyorum. İşte buradan o yazıyı geçtikten sonra çıktım girdim, beni buradan, o yazıyı gösterdikten sonra çıktım girdim, beni buradan başlattı. Birileri geliyor bu arada. İşte vahşi doğa arkadaşlar. Köpekler domuzu mu kovalıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama oyunun atmosferi gerçekten müthiş. Haydi bakalım şöyle bir hızlıca gidelim. Onlar birbirlerini öldürdüyse etleri biz alalım. Hala kovalıyorlar. Görev bölgesinden biraz uzaklaşıyor olabilirim. Şuraya da bakıyoruz arkadaşlar. Ee, şunu yapabilecek durumdayım. Güzel. Şu anda on altı tane ok barındırabiliyorum üstümde. Bunu yapabilmem için bir tane ayı derisine de ihtiyacım var. Şundan bir tane daha yapsak şöyle hızlıca. Lazım olabilir. Şundan da yapabilirim. Yapalım. Tamam. Tamam. Onlar kendi halinde. Ekosistem işlemeye devam etsin. Ve biz de yavaş yavaş görevimize gidelim. Yukarıda bir tane görevden bahsetmişti. Üst tuşa basarak. Heh. Aa evet, bir önceki bölümde bu baykuşu evcilleştirmiştik. Şu anda bu baykuşla oynuyorum. Bakın bizim adamımız yeşil. Minimap'te yeşil olan herhalde. Aşağıda bir yerde duruyor. Ee, slow down L iki. Evet, şu anda bayağı bir slow motion'a girdik. Bunu ne yapıyoruz? Avcı görüşüyle şöyle etrafa bakabiliyorum. Heh. Bizim adam şurada bir yerde. Evet, biz buyuz. Aa, kendimiz de görebiliyoruz böylelikle. Sand Beast. Buna bastığım zaman şu anda doğru zaman değil diyor herhalde. Bir yanına gidelim bakalım şu adamın. Bizim daha doğrusu. Bu arada biz buyuz. Görmek isteyenler varsa. Daha fazla inemiyorum ama.
Tamamdır. Buradan çıkabilirim. Bunun tam olarak ne olduğunu şu anda bilmiyorum ama o baykuşu bir önceki bölümde, bölümde evcilleştirdik. Şunlardan birini avlasam. Avlayamadım. O zaman yola devam. Oo, mamutlar çıktı karşıma. Mamutlar bize zarar veriyordu değil mi? Yeşil biri var orada. Bu yeşil kim?
Aishtan Salwa Shanchi.
Aa, bizim adam. Biriyle savaşıyor. Geber bakayım. Tamam, yanıyoruz, farkındayım. Kaç abi. Kaç, şöyle bir yere saklan. Daha akıllıca dövüşmemiz lazım. Şunu al. Şuradalar. Şu headshot'ı bir ye. Güç bastım kendime. Şurada biri daha var. Niye bunu otomatik olarak geçti? Tamamdır arkadaşlar. Bizim adam ölmüş olabilir ama. Biraz ağır davrandık. Gerçekten gamepad'le joystick'le oynamak zorluyor biraz. Araştırmam gereken iki ceset daha var. Şurada bir tane. Aa, Greenleaf aldık. Tamam. Tamam. Göreve doğru gidelim. Görevi işaretleyelim haritada. Şurası. Waypoint diye işaretledik. Ve artık o tarafa doğru gideceğiz. Şunları da toplayalım. Aşağıda birileri var. Bunlar bizim adamlar herhalde. Bununla yürümek mantıksız. Beyler, ne yapıyorsunuz milattan önce on bin yılı? Konuşabiliyor muyuz? Bu bölge bizim ha. Akıllı olsun herkes. Cesede de bakalım. Şurada dolanan ne? Oo. Oo gençler.
Gel gel gel. Lan Allah kahretsin. Gerçekten bir anda L bire basılı kalıp o diğer aleti seçmek çok zor. Sıkıntı yok. Hakkın rahmetine kavuştu. Şöyle. Bu arada full. Her şeyimiz full. Aslında nesneleri, itemleri yapabilmek için nelere ihtiyacım var? Onları öğrenip özellikle onları aramaya kalkarsam daha iyi olabilir. Hızlıca gidiyoruz. Bu ne lan? Sen de geber. Oha, onunla çok fazla kaçamazsın. Öldü. Tamamdır. Burası zaten şu. Aa, beyaz kurt dediği ölü mü? Tamam.
Udam walwan. Aishavchu.
Udam kurtu avlamış arkadaşlar. İşte baykuşla alakalı. Baykuşu üst tuşuna basarak, yukarıdaki tuşa basarak çağırabiliyorum. Aa, enemileri, şey, düşmanları. Düşmanları işaretliyoruz gökyüzünden. Daha sonra tabii bu baykuşun kademelerini falan da kademe atlatabiliyoruz skill'lerde. Çağıralım bir. Evet, görev orada.
Tar. Udam wantar.
Udam avcıları. Heh. Şöyle. Ya da yerlerini mi görüyoruz acaba? Baykuş onları öldüremez sonuçta. Şu skill'lere bir bakalım. Hmm, sadece gözcülük yapıyor bu. Aynen, sadece gözcülük yapıyor anladığım kadarıyla. Onları işaretledi, tamam. Şu anda onların nerede olduğunu görebiliyorum baykuş sayesinde. Artık havada yavaş yavaş kararıyor. Akıllı ol. Bunu söndür. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. O bölgeye girdikten sonra şöyle Yanın hepiniz. Bir tane daha var. Evet. Hepsi öldü sanıyorum ki. L bire basılı kalarak. Bu ne? Taş. Hmm. Her şeyi bir araştıralım. Bir tane daha var. O da şurada. Ee, et. Etle alakalı bir şeyler yapacağım ama. Şu. Tamam. Şimdi kurtu aya, e, kanı takip edeceğim herhalde. Görüşümüzü açalım. Aynen. Şunu takip edeceğiz.
Pasarya. Lashpurgi.
Devam et bakalım. Evet, buradan gidiyor. Böyle gitmeye devam ediyor. Buralarda durmuş.
Wal Shanti.
Yaklaştık kurta. E buradan buradan aşağıya mı atladın? Aa, bu sefer ayıyı mı evcilleştireceğim? Dur diyorsun. Tamam, yaptık. L bire basılı kalarak detaylara bak. R bir. Bir bakalım, bir deneyelim bir saniye.
Mao Kwal.
Tamam, uluyor. Al abi. Şaşırdı. Evet, şu anda sakin ol. Sakin ol, senin dostunuz. Arkadaşınız. Ve evet, kurt bizim artık arkadaşımız oldu.
<laughs> Harika ya canım benim. Evet, kurtu evcilleştirdik. Ee, hayvanların komutları. Yok daha neler. Kaplanları, aslanları da mı evcilleştiriyoruz acaba? Tamam, bunlara da bakarız. Pet, sev. <gasps> Canım benim ya. Tamam, bu bizim dostumuz oldu artık. X'e bastığım zaman bunu bırakıyorum herhalde. İşte dayanıklılığı, gücü falan. Udam yakında. Şöyle bir devam edelim bakalım. Bunların komutlarına alışacağız. Vuramayız biz buna. Hold L iki. Oraya saldır diyorum. Hmm, anladım. Tamamdır. Yakındaki udam, udamı öldüreceğiz şu anda. Gel bakalım. Gel oğlum. Oraya git. Strateji belirliyoruz ya. Tamam. Ha, şöyle tekrar yanıma çağırabiliyorum herhalde. Basılı kalarak. Yalnız bu ıslığı o duyabiliyor mu? Muhtemelen duymaz. Şuna basarak da baykuşu. Evet. Bakın arkadaşlar. Oyuna yavaş yavaş hakim oluyoruz. Ee, tabii bu görev görevin bu kuşla şu anda bir alakası yok. O yüzden çıkacağım. Yukarıya bastığım zaman şu anda baykuşu, sağa bastığım zaman kurtu çağırıyorum. Şimdi şöyle. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ve direkt ona saldırmasını söyleyeceğim. Şunu tam ayarlayabilirsem. Yanlış yaptım. L ikiye basılı kal. Evet. Evet, git bakayım. Ölmesin de bizimki. Heh. Tamamdır. Oo canım benim, gücü azaldı. Bir kişi daha var yukarıda. Geliyor. Şurada. Minimap'te bir tane kırmızı gördüm ama biraz sevelim şunu. Aa, besleyebiliyorum da. Yani güç gücünü arttırmam için et veriyorum ona. Geber. Aslanım benim. Gel, gel bir seveyim seni. Şimdi sağa basarak hayvanların menüsünü görebiliyorum. Tamam. Besle bakalım hayvanı. Bir tane kupa kazandık. Harika ya. Görevi tamamladık arkadaşlar. Biraz da sevelim şunu. <gasps> Şöyle dördüncü beşinci bölümden sonra bütün tuşlara tamamen hakim olunca çok daha güzel bir oyun olacak. Hızlı yolculuktan bahsediyor şu anda. Bizim o ele geçirdiğimiz, yaktığımız şeyler var ya, oralardan oralara direkt hızlı yolculuk yapabiliyoruz. Evet, bir tane skillimiz var. Neye versek? Haritadaki yerler falan. Şuna verelim gitsin. yedi yüz elli X P aldık. Popülasyonumuz dokuz oldu. üç daha arttı. Görevler var. Aktif görevler. Buraya bir hızlı yolculuk yapmayı deneyelim. Evet. Saylan yanına bir geri gidiyorum. Var mı? Durumlar ne alemde? Konuşamıyoruz.
Smarka katakar.
Ha, Sayla bu.
Guar tichaskaman chlausarsh. Machi winja guamarsh, haguapa ti pacharsh. Aish kauha damshamas, ulashwai shwaida, winja cha tichaya.
Ha, şuradan bahsediyor. Burayı geliştirebiliyoruz. Oo, köyümüzü falan geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Sadece iki tane şeye ihtiyacım var. Şununla da bir konuşalım. Popülasyon giderek artıyor. Oo, iki üç kere zıplayabiliyorum böyle.
Shrash, shrash, Baushaugas, Winja Yisu Dijam, Ma Sankwai Dausa.
Yüksek enerji.
Ah, Daiwa Damshi, Hakrapi Shayu Kwayaka.
Tamam. Burada ne var? Aa, burayı upgrade edebiliyorum. Çünkü elimde bütün malzemeler var. Edelim. bin beş yüz X P. Evet.
<laughs> Balsayu, Balsayu, <laughs> Balsayu. <laughs> Takar,
Kabul et. Evet, iki daha arttı. Adamın artık bir evi var ya. Küçücük şeyi vardı. Halinden memnunsun herhalde, değil mi? Buralarda. Ee, evet, bu görevleri yapmam lazım. Şimdi üç tane tahta. on üç tane ne, ne derler o şeye? Her neyse, bu, bunları almam lazım büyütebilmem için.
Takar,
Bir kere daha konuş bakalım. Ben niye böyle eğik durumdayım? Heh.
Guarpati, Lagwal Tushi Dahata, Salwa Winjati Balti Daista.
Kurt burada yok. Bir tane daha skillimiz var. Ee, o atak. Ha, baykuşa atak verebiliyoruz işte. Bu hangisi? Yeni evcilleştirebileceğim hayvanlar. Leoparlar, jaguarlar, mağaralarda yaşayan aslanlar. Tamam, bunu, bunu, bunu.
Ah, Warpati.
Tamam. Devam edelim.
Takkar.
Heh. Arkadaşlar sanıyorum ki şimdiki görevimiz bu. Sayla'nın e, bulunduğu yeri upgrade edeceğiz. Şu der skin yazandan iki tane avlamamız lazım. Haritada şöyle bakalım. Heh, işte buradalar. Evet, şuraya doğru gidelim ve iki tane bundan avlayalım. İşaretlemedi ama neden? Heh. O tarafa doğru gidiyorum. Amaç onu avlamak şu anda. Artık biz burada kendi köyümüzü kuruyoruz. Tekrardan bir yaşam alanı oluşturuyoruz kendimize. Kayıp Wenja kardeşlerimizi bularak bu bölgeye aktarmaya çalışıyoruz. Alabiliyor muyum bunu? Alamıyorum. Yanmayayım da. Tamamdır. Koş bakalım abi. Evet. yüz adım daha var. Bunlar mı acaba? Bir vuralım. Tamam. Gidin. Öyle orada. Daha fazla uğraşma. Oha, benim yanımda şeyim var. Aa, kurtum burada. Gel bakayım. Gel bir seveyim seni tekrardan. Lan ne yapıyorsun? Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Sevemiyorum. Fazla sevdirmiyor. Şurada öldü. Ha, bu keçiymiş ya. Yanlış hayvanı öldürdük ama olsun. Şu bölgeye gitmem lazım. İşte burada şunlar. Şu evet.
Kafasından. Nasıl nasıl yapacaksak. Heh. Çok güzel. Şurada öldü. Minimap'te görüyorum. Tam olarak burada. Evet. Bundan bir tane daha aldığım takdirde, öldürdüğüm takdirde Sayla'nın evini upgrade edebileceğiz, büyütebileceğiz. Diğeri öldü mü acaba? Etrafta bir geyik daha göremiyorum maalesef. Bu bölgede bir tane daha yaşayan geyik. Aslında baykuşta da bakabilirim değil mi? Bakalım. Avcı görüşünü açıp bu bölgede bir tane yaşayan geyik, geyik bulabilirim. Heh. Aynen ya, çok işe yarıyor. Şurada. Aslında saldırma, saldırmayı açsam. Evet, önümden gel. Lan! Geber. Yazık sana be oğlum. Ya seni öldürmeye gerçekten istemiyorum ama. <gasps> Tamamdır. Şimdi Sayla'nın yanına geri dönüyoruz. Sayla şurada. Aslında oraya direkt e, şey yapabiliyoruz değil mi? Hızlıca, hiç uğraşmadan direkt oraya hızlıca gidebiliyoruz. Yürüyebilirdim de ama sonuçta bizim bölgemiz burası. Sayla nerede? Evet. Şurası. Hı.
Mutlu ettik Sayla'yı. Dua ediyor. Kabul et. İki popülasyonla artı artık on üç kişiyiz arkadaşlar. on üç kişiyle ne ihtiyacımız var? Aa, bunu artık yükseltebilmemiz için popülasyonumuzun kırk olması lazım. dört tane mamut derisine ihtiyacımız var. Artık çok zor şeyler bunlar. Şimdi, şimdiki görevimiz Sayla ile konuşmak. Sayla nereye gitti? Oha. Ha şeyde, mağarada. Teşekkür mü edeceğim bize?
Numas palhur winja guasham.
Tidam shayaugar Sayla.
Takar guasham. Guasham ha guarpati pachars. Tu guama parshai. Haita chawa su chaudam. Nu, akista. Mi jan has ha guasham. Chaja marwa udam waidam. Si shau sinacham. Si warjakwa. Ti.
Bu da udamların kulaklarına takmış durumda ya.
Udam shayar guama dwayam.
Bize bir şey verdi.
Tu sai. Arshi tachislaha malshata guarpati.
İlerleyen zamanlarda Sayla ile aramızda bir aşk olur mu? Ne dersiniz? Artık gece oldu. Bir sonraki gün. Vinja köyü. Bir kere daha Sayla ile konuş diyor bize. Ama ben burada bölümün sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşeceğiz. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Burnum tıkalı. Sesim biraz garip gelebilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.